Merhaba hiper zekalılarım. 37. denemenin çözümüyle karşınızdayım. Ben Yasmin hocanız. Soru çözümlerine geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım, birinci sorumuz yansıma sözcük sorusu. Yansıma sözcükler neydi? Yansıma sözcükler doğadaki seslerin taklidiydi. Hangisinde yansıma vardır demiş. Derenin sesiyle adeta mest olan şairimiz ilk şiirini orada yazmış. Bardaktan boşanırcasına yağan yağmur ona göre çok şirinmiş. Köpekler domuzları görünce bir anda havlamaya başladı. Gökyüzü yarılıyor, parçalanıyor, şimşekler çakıyordu. Şimdi burada havlamak kelimesi bir köpeğin çıkardığı ses olduğu için yansıma sözcüktür. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci soruyla devam ediyoruz. Üslup ve içerik cümlesi demiş. Üslup nedir? Yazar ne anlatıyor? Yani bir eserin, pardon, yazar nasıl anlatıyor? Yani bir eserin yazış tarzı, sade ve akıcı bir anlatım mı? Süslü, sanatlı bir anlatım mı? Bunlar bize üslubu verir. İçerik ise yani konu, ana düşünce, bunlar da bize içeriği verir. Peki yay ayracı içinde doğru belirtilmiştir. Yazar bu denemesinde ağaçları, çiçekleri, kuşları, kısacası doğayı anlatıyor. Bu üslup değil, neyi anlatıyor sorusuna yanıt verdiği için içeriktir. Ahmet Haşim'in kurduğu cümlelerin çoğunda kişiliğini ele veren bir naiflik vardır. Burada içerik değil, daha çok üslup anlatılmış. Çünkü yazış tarzından bahsediyor. Ömer Seyfettin'in yazılarını halkın anladığı dille kaleme aldığını söyleyebiliriz. İçerik. Hayır, halkın anladığı dil üsluptur. Murat Menteş'in romanlarında halkı güldüren samimi ve tuhaf bir tarz var. Burada üslup anlatılıyor. Çünkü nasıl anlatmış? Halkı güldürüyormuş, samimi ve biraz da tuhafmış. Bu yüzden Denizli doğru cevap. Üçüncü soruya geçtik. Üçüncü soruda bir öğrencinin 12 ay boyunca okuduğu kitapların kapakları var. Bu bilgilerden yola çıkarak hangisi söylenemez şeklinde, hangisine ulaşılabilir şeklinde bir yorum yapılmış. Rüzgarı Dizginleyen Çocuk kitabını okuduğu ay Sefiller kitabını da okumuştur. Rüzgarı Dizginleyen Çocuğu bulalım. Bunu biraz büyüterek gideceğim. Göremiyorum çünkü çok küçülttüğüm için. Rüzgarı Dinleyen Çocuk Mayıs ayı. Sefiller kitabı Haziran ayı. Bu yanlış bir bilgi. Temmuz ayında hiç kitap okumamış. Bakıyorum Temmuz ayı boş. En çok kitabı ise Kasım ayında okumuştur. Kasım ayına bakıyorum 3 kitap okumuş. Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Matilda ve 35 Kilo Tembel Teneke. Bu doğru bir ifade. Küçük Prens kitabını bitiremediği için 2 ay boyunca okumuştur. Küçük Prens'e Haziran'da başlamış, Temmuz'da, pardon, Şubat'ta, affedersiniz, üst tarafı görmemişim. Küçük Prens kitabına Şubat'ta başlamış ve Mart'ta da devam etmiş olabilir.
Doğru bir ifade olduğu söylenebilir. Momo kitabını beğendiği için iki kere okumuştur. Momo ve devam ediyor. Şimdi bütün bunları göz önünde bulundurursam şöyle bir yoruma varabilirim. Şimdi ben Küçük Prens kitabını Şubat ayında başlamış, doğru. Mart'ta devam etmiş. Peki ben bu görsele bakarak bu kitabı belki de Momo'da yaptığı gibi çok beğendiğinden iki kere okudu, bilmiyoruz değil mi? Yani bu görsele bakarak bu soruya cevap veremeyiz. O yüzden C seçeneğinden de kesin ulaşamam. D seçeneğine de kesin olarak ulaşamam. Bu yüzden ulaşabildiğim tek yorum B seçeneğindedir.
Bu cümle aşağıdakilerden hangisi anlam bütünlüğü bozulmaz diyor. Hemen bakalım cümleye. Dilin özünü korumak millet olarak geçmişle bağımızı sürdürmeye ve böylece geleceğe sağlam bir miras bırakmaya yarar. Çünkü demiş. Şimdi geleceğe miras bırakmaktan bahsetmiş. Geçmişle bağımızı sürdürdüğümüzden bahsetmiş. Bunları içerecek. Ama bunları nasıl yapıyormuşuz? Dilin özünü koruyarak yapıyormuşuz. Burada şıklara inelim. Doğru kullanılmayan bir dil milletlerin ruhunu yitirmesine neden olur. Olur mu bu? Bak, milletlerin ruhu, miras bizim ruhumuz oluyor aslında. Geçmişte de bağımızı sürdürüyoruz. Ruh da bağımız olur. Doğru kullanmazsak eğer ruhumuzu yitiririz diyor. A şıkkı olur gibi duruyor. B'ye bakalım. Diller sayesinde ticaret yapabilmiştir diyor. Şimdi dilin varlığını sürdürmek, dilin ticaretin ne alakası var? B şıkkı bu yüzden anlam bütünlüğünü bozar. C'ye bakıyorum. Tarih boyunca pek çok dil varlığını göstermiştir. Şimdi biz kendi dilimizden bahsediyoruz. Pek çok dil derken farklı dillere geçiş yapıyor. C şıkkı da bu yüzden anlam bütünlüğünü sağlamaz. D'ye bakıyorum. Dil sanatların dünyaya yayılabilmesini sağlar diyor. Evet, burada bir sanat, üstteki cümlede sanata dair hiçbir şey yok. Milletleri ettirebilmesinden bahsediyor. Bu nedenle A şıkkı olur cevabımız.
Bize Yusuf Gökbakan'ın bu cümlede bahsedilen şiirinden alıntı olabilir. Sanatında sembollere sıkça başvurmasıyla tanınan şair Gökbakan bu şiirinde mutluluğu bir ağacın yapraklarına benzetmiş. O zaman öyle bir şiir bulacağız. Ağaçlarda oturmak istersin mutsuz olmayacağın mekanda. O mis gibi kokan meyve tohumlarıyla beraber olmak, çiçeklerin arasında her zaman güzel kokan o yerde. Mutluluğu ağaca benzetmiş. Böyle tam bir net bir benzetme burada yok. Bir sonbahar günü gecenin içinde bir yaprak düşse dolunayın aydınlattığı asfalt sokağa, ben onun sesine uyanıyorum. Burada da böyle bir benzetme yok. Çekil şimdi biriktiğin gözyaşı damlasına, hiç bitmeyecek bir yoldan gelen yağmurun çıplak bir ağaçta unuttuğu o ıslak yaprağın içinde uyu. Burada da yine öyle bir benzetme göremedim.
Artık başlayabilirsiniz ey olanca kırların olanca çiçekleri, henüz keşfedilmemiş ağaçlara rüzgarın ezgisiyle yapraklar gibi mutluluk döktüren bir raksa demiş. Beşinci soruda bakın. Henüz keşfedilmemiş ağaçlara rüzgarın ezgisiyle yapraklar gibi mutluluk döktüren bir raksa. Ne arıyorduk? Mutluluğu bir ağacın yapraklarına benzetmiş. Yapraklar gibi mutluluk döktürüyor. Öyleyse doğru yanıtımız burada D seçeneği. Altıncı soru, soru işaretli yere getirilmesi gereken sözcük. Belirli bir anlam ilişkisine göre ikişerli gruplandırılmış. Mühim, önemli, eş, emin, güvenli, eş, ırak, uzak, eş anlamlı. Buraya da uzak kelimesi getirilecek. Yedinci soru, vermek istediği ileti, yani bana ne soruyor? Ana düşünce soruyor. Bir çiçeği ne kadar seviyorsun? Bir toprağı ne kadar? Söyle. Ben toprak gibi susup kalayım yine. Kuşlar, yıldızlar, denizler ve dağlar için söylediklerini bu kez de toprak için yinele. Lütfen sen de toprağı bu kadar çabuk unutma. Arabalarda, uçaklarda, gemilerde, apartmanlarda, sokakta ve okulda ayakları hep asfalt ve betonda gezenlerden olma. En azından bir çiçek olsun toprakla senin aranda. Çünkü insanın bilgisi çok belirsizdir. Toprağın derin bilgisi yanında. Şimdi burada ne anlatmak istiyor? Bakalım, toprağa ne dikerseniz dikin, toprak size bir ürün verir. Yağan yağmurla, arılarla, rüzgarla bile olsa o size karşı sizin ona verdiğinizden daha çok şey verir. Aşık Veysel'in dediği benim sadık yarim kara topraktır gibi, değil mi? Her yer beton, her yer bina. En kötüsü de bu binaların tepelerinde koca koca isim tabelaları. Hepsi de yabancı. Biraz olsun sahip çıkın dilinize. Hani burada dile sahip çıkmakla ilgili bir şey yok. Bir tarlanız olsun ürün elde ettiğiniz. O da olmazsa bir ağaç dikin. Hiç mi bir şey yapamıyorsunuz? O halde bir çiçek dikin. Ama illa bir yeriniz toprağa değsin. Toprakla küçük de olsa bir bağınız olsun. Neden A değil birazdan anlatacağım. Toprakla ilgili bilgileri, çiçek yetiştirmenin aşamalarını doğru araştırma yöntemleriyle öğrenin. Burada akademik bilgi vermiş bize. Şimdi A'daki metnin ana düşüncesi değil de bir parçası. Şimdi burada evet toprağa ne dikerseniz dikin toprak size ürün verir. Ama burada asıl söylenmek istenen bir şeyler yapın. Yani toprakla haşır neşir olun diyor. Bu bir parçası ama C'de yani bir çiçek bile olsa bir şeyler dikin demek istediği için vermek istediği ileti, mesaj C seçeneğinde verilmiş. 8. soruda Fatih Çolak isimli Almanların Konya ve çevresindeki faaliyetleri Fatih Çolak isimli biri bu arka kapak yazısını kestik.
8. soru da ulaşılamaz sorusu. Fatih Çolak isimli bir yazar Almanların Konya ve çevresindeki faaliyetlerini anlatmış. Bu da arka kapak yazısı. Buna bakılarak hangisine ulaşamayız? Önce bir okuyalım. Konya şehri ve Konya Ovası özellikle Sultan II. Abdülhamit döneminde siyasi ve iktisadi sebeplerle İngilizler, Fransızlar, Ruslar ve Almanlar arasındaki rekabete sahne olmuş, bu rekabeti Almanlar kazanmıştır. Bu süreçte Almanlar Konya ve çevresiyle çok ilgilenmiş, bu bölgede demiryolu çalışmaları, ziraat için sulama projeleri gerçekleştirmiş ve arkeoloji başta olmak üzere birçok alanda araştırmalar yapmıştır. Bu kitapta tüm bu bilgilerle birlikte 19. yüzyıl sonlarında ve 20. yüzyıl başlarında Almanların Konya ve çevresinde yaptığı faaliyetler özellikle Deutsche Bank ve Alman Dışişleri Bakanlığı arşiv belgeleri kullanarak titizlikle incelenmeye çalışılmıştır. Almanya'nın Konya'da yaptığı demiryolu çalışmaları, proje faaliyetleri hakkında bilgi verilmiştir. Bakın burada bu bölgede demiryolu çalışmaları, projeleri ve benzeri demiş. Bu buradan çıkar. Yani buraya A diyelim mi? 19. yüzyıl sonu, 20. yüzyıl başlarında Almanya'da yaşanan iç savaş anlatılmıştır. 8. sorunun B seçeneğine bakıyorum. Hiç ben iç savaşla ilgili bir şey göremedim. Çünkü daha çok İngilizler, Fransızlar, Ruslar onlar verilmiş. Neyse bu bir kalsın elimde. Şuna ulaşılabilir. Sultan II. Abdülhamit döneminde içinde bulunduğu, Konya'nın içinde bulunduğu durum anlatılmış. Evet, bu da buradan çıkar, bu cümleden. Ortaya konan bilgiler belgelerle kanıtlanmaya çalışılmış. Bakın Deutsche Bank ve Alman Dışişleri Bakanlığı demiş. Bu da Denizli seçeneği. Öyleyse B seçeneğine ulaşamam burada. İç savaşlar anlatılmamış. 9. soruya geldik. Burada bir pH ile ilgili bir bilgi verilmiş. Bir maddenin asidik veya bazik olduğunu, yani alkali olduğunu anlamak için pH kullanılıyor. Bu yukarıda da bazı maddelerin asidik ve alkali pH dereceleri gösterilmiş. Hangisine ulaşılamaz? Pil pH derecesi 0 olan asidik bir maddedir. Doğru mu? Evet. Amonyak ve çamaşır suyu. Bakın amonyak ve çamaşır suyu alkalidir. Çünkü 7'den sonra alkaliye dönüyor. Bu da doğru bir ifade. Limon asidik. Bakın sıfıra ne kadar yaklaşırsa o kadar asidik. 14'e ne kadar yaklaşırsa o kadar alkali. Limon asidik, karbonat alkalidir. Karbonat bakın alkali grubuna yer alıyor. pH derecesi 7 olan bir madde alkali olarak kabul edilmiyor. Tam tersi nötr olarak kabul ediliyor. Yani ne alkali ne bazik, yani ne asidik. Bu yüzden de doğru cevap Denizli seçeneği.
10. soruya geçtik. Noktalama işaretleriyle ilgili hangisi söylenemez? Birinci cümlede virgül eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmış. Adam yüze yüze geldi. Hayır, eş görevli sözcükler değil, sıralı cümleleri ayırmış burada. Biz yine de diğer seçeneklere bakalım. İkinci cümlede tırnak işareti özel olarak vurgulanmak istenen kelimelerin başında ve sonunda kullanılmış. Evet, doğrudur. Tırnak işaretinin böyle bir kullanımı var. Türk Dil Kurumu'na ait olan güncel Türkçe sözlükten bu sözcüğün anlamına baktı. Kesme işaretinin kurum adına getirilen eki ayırmak için kullanılması yanlıştır. Neydi kuralımız? Kurum, kuruluş, iş yeri adlarına getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmıyordu. Burada da bu söylenmiş. O yüzden bu da doğrudur. Dördüncü cümlede köşeli ayraç yazarın gerçek adını ek bilgi olarak vermek için kullanılması yanlıştır. Evet, köşeli ayraç ne zaman kullanılır? Bir ekstra bir yay ayraç daha kullanmak istediğimde kullanırım. Mesela bir örnek vermek gerekirse matematikte mesela bunu çok kullanıyoruz. Köşeli ayraç yazdım 2 çarpı küçük parantezi açtım 1 eksi 3. Mesela böyle bir durumda, yani içeride bir paranteze ihtiyacım varsa, bir de dışarıda bir paranteze ihtiyacım varsa mesela 1 artı dedim. Bu sefer hem köşeli paranteze hem iç paranteze ihtiyacım var. Bu tarz durumlarda köşeli parantezi kullanırım. Burada aslında normal parantez kullanmam gerekiyordu. Bu yüzden de doğru yanıt A seçeneği. 11. soruya geldik. Yine burada da D bağlacı ve D ekinin yazımıyla ilgili bana bilgi vermiş. Hangisi buna göre, yani burada verilen bilgilere göre hangisinin yazım yanlışı vardır denmiş. Burada nerede var? Bir metnin okunuşu aynı şekilde olamaz. Aynı şekil olamaz dediğimde cümlenin anlamı bozuluyor. O yüzden bitişik yazacağım. Göz kaslarımızı tembelleştiren sebepler ortadan kaldırılırsa okuma hızınız artacaktır. Buradaki D bağlaçtır. Çünkü cümleden çıkardığımda anlam bozulmuyor. Bu yüzden de D bağlacını ayrı yazmam gerekiyor. Aklınızda takılı kalan, burada bulunma anlamı kattığı için bitişik yazılır, doğru yazılmış. Masada okuyorsanız demiş. Bulunma anlamı katmış, bitişik yazılır, doğru yazılmış. O yüzden 11. sorunun yanıtı Bursa seçeneği. 12. soruya geldik. Bilimsel, işte bu metnin anlamı hangi işlevlere sahiptir diye sorulmuş. Bilimsel bilgiyi aktarma, olayları akış sırasına göre anlatma, olayın geçtiği mekanı okurun gözünde canlandırma, olayın karakterini okurun gözünde ayrıntılarıyla canlandırma. Aslında burada bana ne soruyor? Bilimsel bilgiyi aktarma, açıklayıcı anlatım, olayları akış sırasına göre anlatma, öyküleyici anlatım, Mekanı canlandırma, betimleyici anlatım. Olayın karakterini okurun gözünde ayrıntılarıyla canlandırma yine betimleyici anlatım. Yüzüme gözlerini, hasta kenarları bumburuşuk gözlerini kaldırdı. Tertemiz yuvarlak gözleriyle bana baktı. Sonra oğluna döndü. Bakışlarıyla kocaman delikanlıyı uzun uzun kucakladı. Şimdi burada hem bir olay anlatılıyor, bu yüzden öyküleyici anlatım, hem karakterin tipini anlatıyor. Dördüncü betimleyici anlatım. Olayın geçtiği mekanla ilgili bir şey var mı? Yok. O yüzden doğru yanıt 2 ve 4. olacak.
Bu metinde altı çizili cümleyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen bakalım, şöyle metne bir göz atalım. Eğitim insanın kendine doğru yaptığı en uzun ama en değerli yürüyüştür. Her bilgi bir adım, her soru bir durak gibidir bu yolculukta. Eğitilmek yalnızca ezberlemek ya da diploma almak değildir. Dünyayı anlamak. Eğitim ne gördüğünü bilmek, ne söylediğini tartmak, bilmek demektir. Gerçek bir eğitimle büyüyen zihin yalnızca kendi ışığıyla değil, bakın yalnızca kendi ışığıyla değil, başkasının karanlığına da tuttuğu ışıkla kıymetlenir diyor. Şimdi yalnızca aldığın eğitim seni ilgilendirmiyordu yani. Senin eğitimini ben kendinle ilgilenmenden anlamam. İnsanlara davranış, insanlara nasıl baktığın, nasıl ışık tuttuğunda önemlidir diyor. Bakalım şimdi A şıkkına. Burada anlatılmak istenen bu. Gerçek eğitim sadece bireyi ilgilendirmez, bireyin başkalarına da fayda sağlamasıyla değer kazanır. Evet arkadaşlar, sadece bireyi ilgilendirmez dediği şu kendi ışığıyla değil kısmı. Bireyin başkalarına da fayda sağlaması da başkasının karanlığına ışık tutması dediği yerdir. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olur. B'ye bakalım. Gerçek eğitim tüm insanlığın bilgi birikiminden fazlasını kazanmayı. Hayır. Tüm insanlardan daha çok bileceğim gibi bir mesaj veriyor mu burası? Hayır. C'ye bakıyoruz. Bilgi, dünya görüşü ve sanat hassasiyeti kazanılabilecek bir altyapıyla gelişir. Belki öyledir ama üstteki sanat altyapısından bahsetmiyor üstteki metin. Bu nedenle C şıkkı da olmaz. D'ye bakıyorum. Yalnızca insanlara bilgiyi öğretmeyi değil, bir bilginin kalıcı hale gelmesini de amaçlar. Kalıcılıktan bahsetmediği için yine D şıkkını da hemen elerim.
Güzel bir soru kalıbı. Yazıyorum çünkü içimde susturamadığım bir ses var diyen Sylvia Plath ile aynı düşüncede olan bir edebiyatçının sözüne yer verilmiştir. Yazıyorum çünkü içimde susturamadığım bir ses var. Adanın tenha yollarında yine benim en sevdiğim pasaj çıktı. Sait Faik'i ben çok severim. Bu yazdığı bölüm de, bu pasaj da benim en sevdiğim öyküsünden alınan bir parça. Adanın tenha yollarında bu öykü şeyden, Haritada Bir Nokta öyküsünden sizlere de okumanızı çok çok tavsiye ederim. Bayılacağınızı düşünüyorum. Adanın tenha yollarında gezerken canım sıkılırsa küçük değnekler yontmak için cebimde taşıdığım çakımı çıkardım. Kalemimi yonttum, yonttuktan sonra tuttum, öptüm. Yazmasam deli olacaktım.
Şimdi Sylvia Plath'in düşüncesiyle aslında paralel doğrultuda bir cümle ama diğerlerine bir bakalım. İyi yazmak, iyi düşünmek, iyi hissetmek, iyi ifade etmektir. Bu hem zeka, hem ruh, hem zevk sahibi olmayı gerektirir. Buffon'un bu sözü Sylvia Plath'in sözünden çok çok farklı bir boyutta. Çünkü Sylvia Plath yazmak zorunda hissediyor kendini. Oysa burada işin içine zekayı, ruhu, zevki katmış. Bir zorunluluk yok aslında burada. O yüzden Buffon'un bu sözü Sylvia Plath'in sözüyle aynı doğrultuda değil. Yazmaya başlamadan önce düşünmeyi öğreniriz. <clears throat> Burada da yine düşünmeyle ilgisi yok. Sylvia Plath aslında içgüdüsel olarak yazıyor. Yani yazmak zorunda hissediyor. İçinde aktarmak istediği şeyler olduğu için. Düşünme yazmanın sanatın ilk adımıdır. Emile Chartier'in de sözü C ile aynı doğrultuda bir söz. Bu yüzden Sait Faik ile Sylvia Plath'in aynı doğrultuda yazma hevesleriyle, yazma motivasyonlarıyla yazdığını söyleyebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneği. 15. Aşağıdaki görselde sıcak hava balonunun çizim aşamalarına yer verilmiştir. Evet. Aşağıdakilerin hangisine verilen yönerge görselde gösterilmesi gereken yerin numarası ile doğru eşleştirilmiştir? Tamamdır. 1. Küçük yuvarlaklarla balonumuzu süslemeye çalışalım. Birinci ifadeyi şöyle büyüterek bakıyorum. Küçük yuvarlaklarla demiş. Küçük yuvarlaklar 2'de değil mi sevgili canlar? O zaman bir yanlış. 2. Şimdi de balonlarınızı gökyüzünde dikkat çekecek biçimde renklendirin. Bu da 4 değil mi canlar? O zaman bu da yanlış. Artık eskizimizin üzerinden koyu renkli bir kalemle geçebiliriz. Şimdi eskizimiz mavi renk, bakın. Koyu renkli kalemle nerede geçmiş? 3'te geçmiş. Uydu mu? Uydu. Biz yine bir 4'e bakalım mı? Burada balonumuzun karakteristik biçimini oluşturan bölmeleri çizelim. Şimdi bölmeler nerede? 1'de bakın bölmeleri burada çizmeye başlıyor. O zaman bu da yanlış olduğu için doğru cevap C seçeneğidir. Böylece 37. denemenin de sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.